Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü ile Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi ortaklığında düzenlenen sekizinci Uluslararası Tarım Kongresi açılış töreniyle başladı. Daha önce Konya, Afyonkarahisar, İstanbul, Bosna Hersek ve Sırbistan gibi farklı il ve ülkelerde düzenlenen bu yıl Ziraat Fakültemizin ev sahipliği yaptığı kongreye Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, TAGEM Genel Müdürü Doktor Metin Türker, dekanlarımız, Genel Sekreterimiz, akademisyenlerimiz ve bakanlık bürokratları katıldı. Bu yıl ana teması sürdürülebilir tarım ve gıda olarak belirlenen kongre, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açış konuşmalarıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, programda yaptığı konuşmada tarımın vazgeçilmez alanlardan biri olduğunu ve her geçen günde öneminin arttığını belirtti. Ünüvar, tarım ve gıdanın hayatın tam merkezinde olduğunu ifade etti.
Sürdürülebilirlik her alanda olduğu gibi tarım alanında da önemli. Sadece kongre, hizmet sektöründe değil, üretim sektöründe de çok önemli.
TAGEM Genel Müdürü Doktor Metin Türker de TAGEM'in yürüttüğü projelerde üniversitelerle yakın işbirliği içinde çalıştığını belirterek buradaki temel amacın teknoloji ve ürünlerin yerli ve milli hale dönüştürülmesi olduğunu dile getirdi.
Bu noktada özellikle iki bin yirmi bir yılında Ankara Üniversitesi ile yapmış olduğumuz bir Ar G protokolümüz var. Bu protokol çerçevesinde de yine, e, pek çok hocamızla beraber, beraber çalışıyoruz.
Ziraat Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar ise dünya nüfusunun hızla arttığını, yirmi otuz yıl içinde on milyara dayanacağı dikkate alındığında tarımın tüm dünyada stratejik önemi en fazla olan sektörlerden biri olduğunu kaydetti. Kongrenin açılış bölümü plaket takdimi ve anı fotoğrafı çektirilmesiyle tamamlanırken Amerika Birleşik Devletleri ve İsveç'ten iki konuşmacının da katılımıyla iki gün sürecek kongrede tarım bilimlerinin tüm branşlarını kapsayan toplam altı oturumda kırk yedi bildiri sunulacak.